Hayır. <laughs> Doğu. Yavaş yavaş. Abi sen niye bu kanepeleri döktün? Ha? Ay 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 Doğu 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 düşüyor. Doğu düşüyor. Doğu düşüyor. Doğu ne yapıyorsun? Ay Doğu. <laughs> Kalk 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 anne. Doğu sen bu şeylerden hep düşüyorsun anneciğim, bak yapma. Sandalye devrildi. Abin de kanepeden atladı. Hoppa. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hoppa. Hoppa. Hadi bakalım. Doğu. Doğu. Doğu oraya niye çıkmaya çalışıyorsun? Bir dakika anneciğim. Bir dakika, bir dakika. Çık hadi. Çık. Çık Doğu, çık. Ne? Oradan nereye çıkacaksın? Dur yavaş ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Masaya mı çıkacaksın? Ha? Masaya mı çıkacaksın anne? Hı? Hoppa. Hoppa. Ayaz Doğu'ya bak, masaya çıkıyor. <laughs> Masaya oturdu. <laughs> Doğu. Bağırma. Bağırmayın çocuklar. Sen bağırma anne. Bu Doğu hep bağırıyor. Bağırma anneciğim ama sen abisin. Abiler bağırır mı? Bebekler. Şımarık, yaramaz, uslu olmayan bebekler bağırır değil mi anne? Doğu. Sen uslu bir bebek değil misin? Doğu sen uslu bir bebek değil misin? Ha? Doğu. Hani uslu bir bebektin sen? Ayaz uslu bir çocuk değil mi anneciğim?
Evet. Ama ben telefonla oynamak istiyorum.
Ama telefonun şarjı mı bitti?
Hı hı.
O zaman şarjı bittiyse ne yapayım annem? Demek ki şarjı bitti. Doğu yavaş. Doğu. Yavaş düşeceksin Doğu. Yavaş yavaş. Bak ta nereye çıkıyorsun. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş Doğu. Düşeceksin. Dikkat et. Dikkat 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 dikkat. Dikkatli ol. Ya şu masanın üstünden iner misin Doğu? Lütfen. Masanın üstünden in annem. Hadi masanın üstünden in. Masanın üstünden insan çok güzel olur. Bak abin ne güzel resim. Ay abisi. Ayaz bu resmi sen mi yaptın anne? Ay çiçekler falan harika olmuş. Çok güzel olmuş. Kaplı salyangoz var. Çiçekler var. Mavi çiçek çok güzel olmuş annem. Bak Doğu abin resim yapmış, sen onları bozuyorsun. Masanın üstünde ne ha yapıyorsun orada öyle? Hı?
Doğu. Doğucuk. Efendim aşağı mı ineceksin? Hadi gel. Buraya bas. Buraya bas. Sandalyeye bas. Bas sandalyeye. Bas. Bas sandalyeye. <laughs> Öyle bas. Ayağınla bas. Ayağınla. Ayağınla gel. Gel ayağınla bas. Bak bak şey oldu. Hadi gel kucağıma gel, indireyim seni. <gasps> Hoppa. <laughs> Abi saklanmış. Abi saklanmış. Abi nereye saklanmış Doğu? Doğu abi nereye saklanmış? Bulamıyoruz abiyi. Abi nereye saklanmış acaba Doğu? Sen bulabildin mi? He? Sen bulabildin mi anne? Ben de bulamadım. <laughs> Ben de bulamadım Doğu. Nerede ya bu? Bu nerede ya bu abi? Bu abicik nerede? Doğu abiyi bul hadi. Abiyi bul. Çok zor bir yerde abi. Çok zor. Hiç bulamazsın. <laughs> Ay. Ay. Ay.